Herkese merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim mezuniyet fotoğraf çekimime şahitlik edeceksiniz. Toplu mezuniyet fotoğrafı çekimimiz bizim yarın olacak. Ben tabii ki videoyu bugünden başlattım. Çünkü hazırlıklarımız bugün başlıyor. Ben bugün okul sonrası kendime kıyafet almaya gittim. Yani üst almaya gittim aslında ama iki pantolon, bir topuklu bot ve bir tane de bir şey daha aldım. Onu da söyleyeceğim. Göstereceğim şimdi, birazdan beraber açacağız. Onu aldım ama kendime üst almadım. Yani hiç yabancı olduğunuz bir kombin yapmayacağım. BKM'ye çok güzel hareketler izlemeye gittiğimiz gün yaptığım kombinin aynısını yapacağım. Şu an çok terledim çünkü eve koşa koşa ve konuşamıyorum bile. Koşa koşa geldim çünkü şimdi Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ve bu çocuk hayatındaki ilk Fenerbahçe formasını aldı. Şu an yani bütün mezuniyet fotoğraf çekimi falan var ya, hiçbir umurumda değil. Benim için bu videonun asıl önemi şu forma. Bugün bir arkadaşımla gördüm formayı ve ona o kadar yakışmıştı ki yani çok iyi olmuştu onda. Ve ben bu formayı ilk çıktığı günden beri zaten almak istiyordum. Ama hiç denk getirememiştim. Bir de bir ümit belki Otokoç şeyi gider diye <laughs> biraz beklemek istemiştim. Şimdi ben aldım ya. Gidip de Otokoç şeyine, işbirliğine bırakırlarsa, feshederlerse bu iş... Ay. <laughs> Ya şunu, şu güzelliğine bir bakar mısınız? İlk formam olduğu için mi acaba bu kadar mutluyum? Bu arada maç başladı. Ay yok, başlamış, tamam, 2 dakika var. Ve ben şu an bu derbiyi kendi formamla izleyeceğim. Ama şu ne kadar güzel gözüküyor şu imza. Şimdi bunu giyeceğim ve tabii ki maçı izleyeceğim. Sonrasında da birlikte aldıklarımı açacağım. İki tane, neyse onları da sonrasında anlatırım, <laughs> konuşamadım şu an. O topuklu botu falan deneyeceğiz var ya. Yani arkadaşıma dedim ki bu topuklu asla, yani asla değil de topuklu giymem muhtemelen dedim. Ve kendime kocaman topuklu bot aldım. Oğlum bu çok iyi bir şeymiş. Ben yarın bununla mı gitsem? Bakın şöyle botlarıma. Yani böyle botları bu kadar erken yaşta alacağımı ben de bilmiyordum. Şimdi bunların altını sileceğiz. Çünkü evde bir giyeceğim. Evet, maç bitti. Ben de fanatiklikten şimdilik istifa ettim ve mezun kıza dönüştüm. Bakın şu kombin bu. Çok klasik. Biraz göbeğim var. Yapacak bir şey yok. Pantolonum çok iyi bu arada yani. Bakın hatta kahverengisini de aldım. Çok iyi. Stradivarius'tan aldım. Saçımı bu arada koydum mu oraya bilmiyorum ama tekrar bir düzleştirdim. Sabah yine düzleştireceğiz. Maalesef kabarık saç problemi. Şimdi botumu giyeceğim. Asıl star parçamın olduğunu <laughs> düşünüyorum. Çünkü gerçekten böyle botlar giyecek kadar büyüdüğümü hiç düşünmüyordum.
Saçta şu kaba taslak şu. Takı belki takmam bile. Şimdi şu botları giymeye çalışacağım ama o kadar zorlanıyorum ki o botları giyerken. Bence hala ben bu iş için gencim. Bu ne? Ben bunları ya. Aa, saçma bir duygusallık var şu an. Şuyuz. Mezuniyete saygı. Evet, ev hali yani üçüncü kişiliğim bu videodaki. Ben şimdi yatıyorum. Zaten videonun aslı yarın başlayacak. Yarın sabah eğer çok uykulu olursam diyeceğim de şu anda da çok uykum var. Makyajımı okulda yapmayı planlıyorum. Topukluları zaten tabii ki yolda giymeyeceğim. Okula elimde götüreceğim. Onları taşımak da hiç istemiyorum ama mecbur yani. Evde bir 2 dakika yürüyeyim dedim de yok. Ben daha bu konuda çekecek 30... Oha, burnumun gölgesi neden Gargamel'e benziyor? Aa, biraz burnumu kaldırmak lazım. <laughs> Oğlum böyle çok komik duruyor. Burnum normal bu kadar düşük değil. Niye gölgesi? Neyse, ne alaka şu anda? Ya ben yatıyorum işte. Yarın görüşürüz. Çok güzel bir gün olur umarım yarın. O zaman size videonun geri kalanında iyi seyirler diliyorum.
Somewhere in the crowd there.
Evet, günaydınlar. Ben üstümü giydim şimdi. Çantamı falan hazırlayacağım. Sonra saçıma fön çekeriz yine. Şimdi kameramı götüreceğim. Evet, şimdi yanıma ne alıyorum? Şu gloss'u İtalya'dan aldım ama yurt dışından aldığım için bir kere bile açmadım. Bir şey olur korkusundan. Kaç numarası bu? 17. Bunu götürüyorum. İlk defa kullanacağım. Sonra ya maskara muhtemelen şundan daha kaliteli 50 tane bulacağım kızlarda. O yüzden onu süreceğim ama ben bunu yine de ne olur ne olmaz alayım. Şu kaş sabitleyicimi alıyorum. Far olarak Revolution'ın şu paketini, paletini alıyorum. Muhtemelen gri bir makyaj yapacağım.
Şu ne? Kırmızıymış. Şu beyaz göz kalemi de alıyorum ama kullanacağımı çok düşünmüyorum. Tamam. Başka bir şey almayacağım. Şundan sürelim. Bakın bitti ama içinde o kadar fazla var ki ben bunu böyle kürdanla çıkartıyorum. Ben sürüyorum. Çünkü niye harcayayım ki? Saçımı sadece üstünden geçeceğim çünkü yani zaten yeterince düz. O yüzden çok da vakit harcamak istemiyorum burada. Çantam da neredeyse hazır, bir tek şey koyacağım. Kameramı koyacağım. Evet, Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Yani dışarıda inanılmaz rüzgar var. Yağmur umarım yağmıyordur. <clears throat> Benim saçıma bir su damlası değdiği anda kabarıyor. O yüzden toplayacağım. Ama çok hafif yani şöyle bir şey yapacağım. Ve montumun içine koyacağım çantamı, saçımı. Ne olur ne olmaz yani hiç riske atmak istemiyorum. Benim şimdi bu arada çok acil çıkmam lazım. Saat 9 oldu. Benim 10'da okulda olmam gerek. Arkadaşlar koşarcasına çıktım. Şu an var ya, saçımı falan size gösteremem bile. Hani öyle bir içeri koydum. Şurada ayakkabılarım var. Yani aslında çok da kötü olmadı. Diğer botumu giyebilirim. Şimdi biraz şov olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi çok hızlı gitmem lazım. Gözlüğüm de çıkar çıkmaz pislendi ya. Bugün bakalım tüm parmağımda bile çıkardım. Değil mi? Ne dedin? <laughs> Bana selam vermeden kameraya mı selam veriyorsun?
Evet.
Evet. Eyşan saçımı şöyle arkadan şey yapayım mı, böyle mi kalsın? Dur önce farımı süreyim.
Nasıl yapacaksın?
Şey her zamanki yaptığım.
Yok ya.
Böyle mi kalsın?
Bence kalabilir.
Hangisi, koyu mu açık mı?
Açık ya.
Çok mu oldu lan?
Yo.
Ben görmüyorum.
Bayağı çok oldu.
Gerçekten mi?
Ama yani çok iddialı bir şey zaten. Sen de cozuttun.
Abi görmüyorum ki, 5,5 yani.
Doğru lan. Efcan, şuradan bir bak kendine.
Görmüyorum ki.
Sanki kameraya bakınca daha iyi görecekmişsin gibi.
Eridim eridim.
Aa.
Şuradan kaç taraf değil. O beyaz kalemi sürmeyeyim bari.
Aa, benim makyajım ne güzel olmuş lan.
Kızım model güzel model.
O kadar şey yaptım ki böyle üstün körü.
Beni böyle görmeni istemiyorum. Böyle görmeni istemiyorum.
Efcan beni buna çek, tamam mı?
Gerçekten.
Lan şaka.
Kamera varmış. Evet arkadaşlar. Bakın belimi nasıl ortaya çıkardım.
Arkadaş grubumla uyumum.
Nurefşan yine geç kaldı. Hazırlanıyor şu anda.
Topuklarını da göster. Evet, çok şık.
Çok güzel olmuşsun. Şöyle tak tak yap bakayım. Tak tak yap bakayım. Çok iyi ya. O sese ölüyorum ben.
Abi Eslem parlıyor resmen ya. Kızım şaka mısın sen? Sence burası bunu hak ediyor muydu?
Bir kere arkadaşlar, bir kere oldu.
Hayır, bunu
Böyle fotoğrafımı çekmezseniz yalnız güzel bir şeyler.
Eyşan kamerayı bir de Kuzey Tekin'e çevirebilir miyim?
Beni de çeker misin?
Ya günün en casual yeri benim galiba.
Kanka herkes siyah giyinirken sen neden böylesin mesela?
Abi ben siyah giymek istemiyorum yani. Bence Hatta ben marjinal takılıyorum.
Farklılık olsun.
Ay ne güzel olmuşsun.
Eyşan yuvarlak neye borçluyuz?
Spor. Çok spor.
Biraz sallamasyon olacak ama önce kaç yıl? 9 yıldır bu okuldayız galiba. 9 yıldır bu okuldayız.
Biz değiliz, biz değiliz.
Evet, Eyşan'la ben 9 yıldır bu okuldayız ve bu okuldan artık gideceğim için çok mutluyum. Üniversiteye geçeceğim. Üniversiteye geçmeye geç. Çamlıca'dan mezun oluyor olmak, bu okulu geride bırakıyor olmak ve buradaki insanlardan kurtuluyor olmak benim için gerçekten çok <laughs> çok büyük bir şey gerçekten.
Annem saçlarını
Çoğunu ileriki hayatımda görmek istemiyorum. Çünkü hani beni yargılayacak insanlara ihtiyacım yok. Ama bu ekibi ve birkaç arkadaşım daha var. Onları çok seviyorum. Umarım Ankara'da güzel bir eve çıkabiliriz üniversitede. <laughs>
Ankara. Sen geç. Evet. Tamam. Herkese merhaba öncelikle. Ben böyle durunca çıkmıyorum. Şöyle durayım. Yani bilmiyorum, çok hızlı geçti zaman. Benim bu okuldaki 5. yılım bu. Ve yani bu okulu kazandığımı aldığım günü dün gibi hatırlıyorum. Çok garip yani zamanın bu kadar hızlı geçmiş olması çok garip gerçekten. Ve kamera da çok garip çıkıyor sanırım. Neyse. Ama bu okulun bana kattığı güzel şeylerden biri de arkadaşlarım. Böyle arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum.
Evet. Bu arada siyah giymemizi istediler. Bana kalsa daha renkli giyinelim isterdim. Herkes böyle cenazeye gelmiş gibi. Ama böyle güzel çıkıyormuş. O yüzden öyle giyindim. Neyse, Nurefşan seni çok seviyorum.
Ben de.
<laughs> Görüşürüz. Kızım
Bu okuldan sonunda kurtulacağım yıla geldik. Çok mutluyum.
Ben bugün beyaz futbol yorumcusu olacağım.
İlhan neydi o adamın adı?
İlhan Yani bütün şakaları kendimle alakalı ben yapacağım ki kimseye yer kalmasın.
İlhan. Ben de yapacağım.
Cübbe almaya gidiyormuşuz.
Bensiz bir zorbalık işlemez.
Sen yapabilirsin.
Kuzey Tekinoğlu.
Cübbeleri almaya gidiyoruz.
Evet, hadi. Yalnız Eyşan telefonumun minimum uyum yani.
Ben bu arada bugün Rümeysa'dan uzun olduğuma inanmak istiyorum. Gerçi o da topuklu giydiyse değilimdir muhtemelen de.
Ben büyük
Ya çok profesyonelsiniz. <laughs> İnşallah çekmişimdir.
Mehlika Mehlika buradan
Dur dur şey yapacağım. Anne!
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 Mutlu musun?
Evet, mutluyum. Aa,
Aa, çok güzeller.
şu an bir ekran yüklendi.
Bakalım Efşan'ın tepkisi ne olacak? Efşan nerede? Ha.
Evet, şimdi alayım.
Nefret ediyorum bu okuldan. Kep takmamıza izin vermiyorlar ya. Ulan mezuniyetimde kep takmayacaksam ne zaman takacağım? Ben ilkokulda bile kep taktım ya.
Kuzey Tekinoğlu Güney'i öldürmeye başladı.
Ya abi sus artık ya.
Bakın. Bakın gerçekten sinirleniyorum.
Komiser bey. <laughs>
Bakın babamı ararım.
Onun babası polis ha bak. Onun babası polis.
Siz beni tanıyor musunuz?
Ben tanıyorum.
Ha, oha çok iyi açıyor.
Suriyeli giyiyormuş gibi.
Senin kimliğine bayılıyorum.
Eyşan da gelsin. Oha, Eyşan hakim gibi olmuş.
Evet.
Fotoğraf yiyormuş gibi bir yapamam.
Senin prodüksiyonuna da bak.
İlk sen kamera sonra ben çıkarıp da Eyşan şöyle olur.
Ha ben.
Nasıl gözüküyorum?
Dik yaka olunca hakim oluyor ya.
Aslında hukuk okuyacaktım da işte. Sayısal. Gözüküyor muyum ha?
Bu kız yine hareketli bir şeyler yapıyor.
Gözler üzerimde.
Evet, buralar mezun oluyor. <laughs> Bir şey demeyecek.
Hayır, daha çok erken ya. Daha 6 ay var.
Evet.
Yarım yıl yani aslında baktığın zaman.
Kep görünce kendinden geçiyor. Kepler ölmedi mi ya?
Ya salak.
Bakın arkadaşlar, şu an espri yaptım. Gülün. Hani gülmeniz gereken yer burası. Bunu da ben mi söyleyeyim size?
Bu nasıl takılıyor?
Çok kötü bir şakaydı.
Nasıl takılıyor? Hadi takmasam da olur.
Tıp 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 tıp.
<laughs>
Boş ver hep. Bir bakayım mı kendime?
Bro, foto modunu al.
Uuu.
Önce bir kendime bakaydım.
Tamam, başlattım. At.
Sen de at, sen de at.
Niye atayım ki?
Neden olmasın çünkü.
At bakalım.
Biz de yapabilir miyiz?
<laughs>
Seninki daha estetik oldu.
Bir daha at, bir daha at. Eslem bir daha at.
Ya yapamıyorum galiba ya.
Tamam.
Yapıyorsun gayet. Bu iş için doğmadım mı acaba ben? Ya sen bilirsin, istersen bana fırlat. Cidden bana fırlatmaz değil mi?
Yok yok. Bravo.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, mezun oluyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yeter ama özleyeceğim insanları.
Uuu.
Ben biraz eğileyim.
Neredesin Tomurcuk? Merhaba. Salak bebek.
Evet. Şu an oyuncular için çok üzüldük.
Çok yorulduk. Bizim fotoğraf çekimlerimiz bitti ama biz de bittik.
Gerçekten sürekli mimik yapıyoruz.
Yani benim ayaklarım şu an yok gibi bir şey.
Sen yine topuklu giymişsin ondan.
Tabii canım.
Evet biz şey bot.
Normal düz.
Aa, sen normal düz taban giymişsin.
Aynen.
Benimki yere değmesin diye giydim ama o kadar da uzun değilmiş aslında. Böyle yapmaya da bilirmişim. Şimdi çok komik TikTok'lar çekiyoruz.
Allah'tan topuklu giymemişim gerçekten. Ayağım çok fena olur.
Evet.
Çünkü bir saat boyunca bizi beklettiler. Şurada durduk yani.
Evet ve hava çok soğuk. Dondum yani. Bacaklarım dondu şu an.
Evet, benim de burnum çok üşüyor. Şimdi bir tane TikTok çekeceğiz.
Paydos.
Başarılı.
Ay göz bir daha yap.
Yorulduk.
Çok yorulduk. Ama daha TikTok çekmeye devam edeceğiz değil mi Melika?
Evet. Hava soğuk ve ayakta durduk. İkisi birleşince yorulduk yani. Evet, son durum.
Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekmeye karar verdim.
Açık mı şu an?
Evet. Çok yorulduk.
Benim tipim nasıl acaba?
Güzel güzel. Eyşan, bir şey demek ister misin?
Allah kahretmesin, ağzım doluydu.
Böyle portakal yok. Çok yoruldum. Merhaba. Ay ayaklarımı hissetmiyorum.
Evet. Ayakkabıları hemen çıkardık. Allah'tan yani ben babet giydim.
Allah izin verirse şu makyajdan da kurtulacağız.
Bugün günlerden salı. 2 Aralık Salı. 2025. Başka ne söyleyeyim?
But look at you. Look how far you've come. You faced your trauma.
Şimdi kameradan TikTok çekeceğim.
İşte ben bunu Instagram'a atardım ya.
Bela sereme çavê te raperîne
Ne yapıyor lan bu? Ben alayım teknolojiden faydalanıyorum şu an. Şaka mısın arkadaşlar? Ortaya nasıl bir şey çıkartmaya çalışıyor?
Öyle anı kalsın diye.
Peki bunu neden dümdüz TikTok'tan yapmıyorsun?
Çünkü TikTok'um yok.
Hani bu prodüksiyon.
Sadece bana
Dur ben şu prodüksiyonu çekmek istiyorum.
Ben seni çekeyim, sen beni çek.
Kamerasının kamerasını çeken adamı çeken adamın adam.
Bu şarkı Eyşan'ın şarkısı. Evet.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Günün asıl zor kısmı şimdi başlıyor. 500 tane falan fotoğraf çektim ve onları sahiplerine ulaştırmam gerekiyor. Çok yoruldum ya. Hani sadece fotoğraf çekimi olmasına rağmen baygınlık geçirmek üzereyim. Otobüste zaten uyuyakalmışım. Çok yoruldum. Şimdi gidip ben yatacağım muhtemelen ama önce şu fotoğrafları bir aktarmam lazım. Tipim de bayağı bir kaydı yine. Yani güzel bir gündü. Ben şahsen çok duygulanamadım. Hani bilmiyorum, herhalde daha tam mezuniyet havasına girmedik. Çünkü ben yarın yine sabahın 6'sında uyanıp okula gideceğim. O yüzden daha tam mezuniyet şeyinde değiliz. Bir de biraz erken yaptık biz çekimimizi. Çünkü yazın herkes okula gelmeyebilir belki diye. Şimdiden halledelim istedi hocalarımız. Yani iyi oldu herhalde. Çok emin değilim. Eğer güzel çıktıysam iyi olmuştur. <laughs> Kötü çıktıysa onun hakkında bir düşünmek lazım. Abi, benim kedim. Benim bebek kedim. Ya ben aşağıdayken yoktu. Başka kedileri sevdim. Bu mahallede neden horoz var? Abi koşuyorlar lan. Saçma bir kombinasyon. Videonun sonuna geldik. İleride izlerken duygulanacağım bir video olduğuna inanmak istiyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.